Kolay gelsin tekrardan. Nasılsınız? Çalışmalar yine aynı şekilde tam gaz devam ediyor. Allah sizlerden razı olsun.
Temizlenecek.
Evet.
Bunlar bitti artık. Gelen şey.
Ülkemizde Kovid on dokuzla mücadele kapsamında bir takım tedbirler alınmaktadır çok ciddi manada. Bilindiği üzere Türkiye'mizde ilk vaka on Mart tarihinde gerçekleşmiştir. on bir Mart'ta biz Kumlu Kaymakamlığı Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak Türkiye'de hem bulunması zor olan, aynı zamanda da fahiş fiyatlarla satılan maske üretimine gönüllülerimiz aracılığıyla başlamış bulunmaktayız. Burada iki amacımız var. Bir, gönüllü kursiyerlerimizi bu sürece dahil etmek ve toplumsal farkındalık yaratmak. Bununla birlikte de fahiş fiyatları engellemek maksadıyla maske üretimine başlamış bulunmaktayız. Ürettiğimiz maskeleri tamamen ücretsiz olarak kamu kurum ve kuruluşlarımıza, esnaflarımıza, özellikle pazar ve gıda satışı yapan esnaflarımıza ücretsiz bir şekilde teminini sağlamaktayız. Burada asıl amacımız az önce de ifade ettiğim gibi tamamıyla fahiş fiyat uygulamalarına bir tepkiselliği çekmek ve aynı zamanda da toplumsal duyarlılığı artırmak ve maske kullanımının faydalarını vurgulamak amacıyla böyle bir faaliyete başlamış bulunuyoruz. Ben buradan başta halk eğitim çalışanlarımız olmak üzere gönüllülük esasına dayanarak gerektiğinde yedi yirmi dört çalışan hanım kardeşlerimizi de canı gönülden tebrik ediyorum. Buradan da vatandaşlarımıza ufak bir çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen ama lütfen zorunlu olmadıkça evlerinden çıkmamaları hem bireysel sağlıkları hem de toplumsal sağlığımız açısından çok büyük önem arz etmektedir. Çok teşekkür ediyorum.
Biz Kumlu Halk Eğitim olarak gönüllü bayanlar e, günde üç yüz tane maske dikiyoruz, seksen tane çanta dikiyoruz. Bunu askerlerimize, esnafımıza, AFAD ekibine gönderiyoruz. Gönüllü çalışıyoruz burada. İnşallah bunu da virüsü atlatarak sonlandırırız.
Şuraya dikeyim yapacaksın.